Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Werder Bremen ile Hoffenheim karşı karşıya geliyor. altı maçtan altı puan çıkaran Werder Bremen son maçında Darmstadt'ta dört iki kaybetmişti. İç sahadaki son maçında Köln'ü iki bir mağlup eden Werder Bremen iç sahada yine kazanıp moral bulma peşinde. Hoffenheim ise on iki puanla altıncı sırada yer almakta. Son lig maçında Dortmund'a üç bir kaybeden Hoffenheim'i ondan önceki oynadığı dört maçını da kazanmayı bilmişti. Bu karşılaşmaya gelirsek zorlu bir maç olmasını bekliyorum. İki takım da gol ve goller bulur. K G var bir nokta yirmi dört on dokuz otuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.